Bilge buz devrini çok sevdiği için biz mamutlar diyarına geldik. Burada kocaman bir dişleri olan mamut var ve onun altına salıncak yapmışlar. Bilge salıncakta sallanıyor. Bilge, salıncakta sallanmak çok mu zevkli? Zevkli mi salıncakta sallanmak? Bilge belli ki çok keyif alıyor. Keyif almaktan konuşamıyor. Ayakların yerden kesilmiş. Mutluluktan resmen uçuyorsun sen. Bilge, sen burada sallanırken ben birazcık şuraya bakayım. Burada böyle bir inek var. Bu inek çok sevimli. Bilge bu ineğin üstüne gelsin mi? Hokus pokus. Bak bana, gülümse. Ya ne cadısın ya sen. Bilge şimdi merdivenden tırmanıyor. Acaba bu merdiven nereye tırmanıyor? Hemen bakalım. Sürpriz. Burada bir kocaman köpek var. Köpeğin ağzında da kemik var. Bilge şimdi köpeğin üzerine tırmanıyor. Bilge, bu kemikten sen tutabilir misin? Bak bakayım bana, köpek taklidi yap Bilge. Bir daha yap. Ay, çok korktum. Bu köpek saldırıyor mu bize?
Sallıyor.
Bu köpeğin bir de burada kaydırağı var. Kaydıraktan kaymak ister misin? Baksana, köpeğin aslında bu dili. Beraber kayalım hadi. Kaydı. Bravo sana. Çok güzel kaydın. Kaymak çok eğlenceli. Şimdi nereye gidelim Bilge? Koş bakalım. Fıtı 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 fıtı. İnanmıyorum. Burada bir şirinler ülkesi var. Eyvah. Orada Gargamel'in kedisi Azman var. İnşallah bizi yemez Bilge. Hadi çıkalım. Biz Şirinlerin evine geldik. Ay, Şirine bize hediye mi almış? Çok teşekkür ederiz. Hediyeyi vermiyor mu? Dur bir dakika, alacağım. Ya cimrisin sen. Bilge, Gargamel'in kedisi var orada. Yakalayacak bizi. Koş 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 koş. Eyvah, bu da ne? Bilge, sana yardım edeyim. Sen ne yaptın? Timsahın ağzında mı kaldın? Timsah kocaman dişleriyle seni ısıracak şimdi Bilge. Kurtarayım mı seni? Hemen Bilge'yi kurtaralım. Ah, kurtardık biz Bilge'yi. Bilge, hemen buradan kaçalım, uzaklaşalım. Bu dev timsah bizi ısıracaktı. Koş koş koş. Bilge atın üstüne binmiş. Bu kimin atı? Pamuk Prenses'in atı. Pamuk Prenses gece 12 olmadan bal kabağı arabası bal kabağına dönüşmeden şatosuna yetişmesi gerekiyor. Bilge, Pamuk Prenses'i hemen evine yetiştirmeliyiz, tamam mı? Başla. Tık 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 tık. Pamuk Prenses evine yetişti şimdi. Bakalım Pamuk Prenses kül kedisine dönüşsün. İşte Pamuk Prenses kül kedisine dönüştü.